Mis gibi kokan, soğuk havaların vazgeçilmezi salebin orkidelerden elde edildiğini kaçımız biliyor? Salep bazı orkidelerin yumrularından elde edilen tıbbi bitki ve müsilaj olarak kullanılmakta. Ayrıca dondurmalarda katkı maddesi olarak erime noktasının yükseltilmesinde ve geleneksel sıcak içecek olarak yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Sahlepgiller familyasından olan bu bitkilerin kökünde yumrular vardır. Gövdesi diktir ve silindire benzer. Çiçekleri genelde başak şeklindedir. Ormanlarda ve nemli çayırlarda yetişir. Kırmızı veya mor çiçeklidir. Sahlep bitkisi veya orkide olarak adlandırılırlar. Yabani orkidenin de çok fazla türü olduğu için genel olarak sahlep adı verilmiştir. Bitki çiçekteyken toprak altındaki yumruları toplanır. Toplanan yumrular suyla yıkanarak temizlenir. İpe dizilir ve su veya sütle kaynatılır. Sonra açık havada kurutulur. Kurutulan yumrular dövülerek toz haline getirilir. Elde edilen bu toz kullanılacak hale gelmiş olan salebi verir. Şimdiden afiyet olsun.